Bold Medya'dan herkese merhabalar. Değerli izleyiciler, dün Amerika'dan çok önemli, belki de bazılarını fazlasıyla şaşırtacak bir haber geldi. Yılan hikayesine dönen Halkbank davası artık açılacak. En yüksek mahkeme son nihai kararını vermiş oldu. Bu davadan kaçış yok dedi ve bu dava açılacak. Şimdi bunu, bu konuyu yıllardan beri takip eden hem de bu konuyla ilgili birçok dosya yapmış değerli gazeteci arkadaşım Fuat Karazeybek'le bu halk davası, Halkbank davası nedir, içinde neler var, işin aslı ne, böyle herkesin anlayabileceği bir şekilde e, anlatmasını isteyeceğim. E, sevgili Fuat Karazeybek, hoş geldin.
Hoş bulduk Necdet Bey, merhabalar.
Merhabalar. Fuat Bey, öncelikle şunu soracağım. Hani yirmi altı Eylül'de Trump'la Erdoğan görüştüler ve maddelerden konuş, konu başlıklarından bir tanesi Halkbank davası idi ve o zamanki çıkan haberlere göre hani anlaşılmış gibi bir mesaj verdiler. Hatta onun bir borsaya yansıması olduğunu da ileride soracağım. Ee, acaba hani bu konuyu yargıta e, şeyini e, şey yapmadılar mı ki e, Erdoğan için şaşırtıcı bir, AK Parti için de şaşırtıcı bir karar çıktı. Bu konudaki kanaatinizle başlayayım, arkasından e, dava ile ilgili soracağım.
Evet, yani Amerika'da e, Oval Office'teki yapılan görüşmede bu Halkbank'ın zikredilmesi, sonrasında da bazı yayılan haberler, özellikle e, Amerika'da bir akademisyenin kulis bilgisi olarak paylaştığı haberler ve e, Bloomberg e, ajansının da geçtiği bazı haberler e, kafaları karıştırdı. Şimdi Trump'ın görüşmede e, Brunson'ı ben aradım bıraktı demesi, yani orada bir e, en azından bir gönderme gibi yapıyor olması, hani bu konudaki bazı beklentileri de yükseltti. Halkbank'ın acaba e, davasında, iki bin on dokuzda açılan bu davada, e, yargılamada herhangi bir şekilde bunu kapatma yoluna gidecekler mi diye böyle bir beklenti oluştu. Çünkü Amerikan Yüksek Mahkemesi'nde de şu anda Trump'ın ağırlığı var.
Hı hı.
Oraya atanan e, bazı hakimlerin e, özellikle Trump yanlısı olduğu biliniyor. Onun atadığı kişiler bunlar. Dolayısıyla bu konunun hızlıca çözüleceği konusunda bir beklenti oluşmuştu. E, şimdi tabii ki Amerika'da e, bilenler bu konunun e, çok e, geniş bir dava olduğu ve aslında geçmiş Anayasa Mahkemesi'nin, yani Yüksek Mahkemenin e, daha doğrusu e, bazı içtihatlarına bakarak bu konuda zaten red çıkacağını biliyorlardı. Hani bu konu söyleniyordu ama bu manipülasyon aracı olarak kullanıldı. Birkaç gün içerisinde Halkbank hisselerinde de çok büyük bir dalgalanma oldu. Yani yirmi üç yirmi dört liradan e, Türkiye'deki e, borsada e, BIST'te e, bankanın hissesi otuz T L'ye kadar çıkartıldı ve sonrasında tabii ki taban taban giderek büyük bir yatırımcı, küçük yatırımcının büyük bir zarara uğratılması söz konusu oldu. Ve burada da yani hani bu konudan azade olarak söylüyorum, aslında S P K'nın, Türkiye'deki bu sermaye piyasası kurulunun bunu soruşturma konusu yapması ve buradan kimlerin cebine büyük paralar girdi, bu haberleri kim manipülasyon amacıyla kullandı, bunu ortaya çıkarması lazım. Dediğim gibi yani çok büyük bir para el değiştirdi. yirmi milyar T L gibi bir paranın E, bu birkaç gün içinde, bir hafta içerisinde el değiştirdiği söyleniyor bu borsadaki işlemlerde. E, dolayısıyla Amerika'daki mevzunun e, biraz da bu yönüyle e, ben değerlendiriyorum. Yani e, arka planda belki bu konu bu kadar detaylı konuşuldu mu bilmiyoruz. Buradan çıkan haberler ne kadar manipüle edildi buna bakmak lazım. Büyük bir manipülasyon var, büyük bir e, soygun var bu noktada.
Evet.
Hani bunu söylemek lazım öncelikle.
Evet, evet, evet. Ee, soracağım sorunun cevabını da vermiş oldunuz. Aslında her türlü birileri kazanıyor, masa kazanıyor derler ya, hani bir racon vardır.
Evet.
Ee, <laughs> birileri yine yirmi milyarı kazanmış oldu. Fakat olan halka olacak mı? Hani bu dosyanın halka, hükümete, Türkiye'ye bakan tarafıyla ne içeriyor bu dosya? Yani ne demek? Evet, tamam, bir Halkbank davası hep konuşulur, yıllardan beri söylenir. Ee, ama tamam, bu dava artık açılacak, kaçış yok. Mahkeme son kararını verdi. Bu dava nedir? İçinde ne türlü suçlamalar yer alıyor? Kimler neyle suçlanıyor? Hani e, bize bakan tarafı var mı? Türkiye'ye bakan tarafı nedir bu davanın? E, böyle bir e, hap gibi bir anlatım yapsan e, biz de e, Bilal anlatır gibi biz de dinlemiş olsak, kolayca anlamış olsak.
Şimdi e, yani bu aslında şöyle bir ayrım yapalım. Yani Türkiye'de on yedi Aralık'ta o gerçekleşen yolsuzluk operasyonu Türkiye'deki e, bu sistemi e, kendi çıkarları için kullanan rüşvetçilere yönelikti. Yani Halkbank'ın sistemini kullanarak rüşvet alan ve Türkiye'yi zarara uğratan, yolsuzluk yapan, irtikap e, ve rüşvet suçunu işlemiş yani bir sürü e, bürokrat, işte iş adamı e, vesaire böyle bu tarz insanlara yönelikti. Ama bu Amerika'daki dava şöyle açıklayabilirim. iki bin on yedi yılında biliyorsunuz Reza Zarrab çıkmıştı Amerikan e, mahkemesinde böyle şema şema kime ne rüşvet verdi, kime ne verdi, aldı bunları anlatmıştı. Bu davanın e, o dava Hakan Atilla davasıydı aslında. Hakan Atilla'ya karşı açılmış davaydı. O davada dokuz sanık vardı. E, yanlış hatırlamıyorsam. E, ve bu davada Hakan Atilla'nın ceza alması sağlandı. Ceza aldı. Yani Zarrab orada çıktı, anlattı, tanık olarak geldi. Mesela sanıktı normalde. O dava itibariyle tanık konumuna geçti. Bu büyük bir sürprizdi. Sonraki dava iki bin on dokuzda açılan dava bunun devamı. Ama e, ilk dava bitti. E, Hakan Atilla cezasını aldı. Halkbank yöneticilerinin bu işin içinde olduğu ve bu sistemi, yani şu anda Halkbank'a mesela üç suçlama yöneltiliyor. Dolandırıcılık, kara para aklama ve e, komplo kurma, yani Amerikan e, kurumlarında e, onları yanıltma gibi suçlamalar var. üç tane ana suçlama var. iki bin on yedideki davada Halkbank yöneticisi e, Hakan Atilla'nın suçlu bulunmasıyla birlikte iki bin on dokuzdaki davanın önü açılmış oldu. Şimdi iki bin on dokuzda bu dava iddianameye dönüştü. Ancak Türkiye burada stratejik bir e, hamle yaptı ve bu davayı uzatma yoluna gitti. Yani arada işte yüksek mahkemeye itiraz, belki hani kanuni haklarını sonuna kadar kullanarak burada hukuku işte altı sene kadar ileri atmayı başardılar ve sonuç itibariyle E, Yüksek Mahkeme, Amerikan Yüksek Mahkemesi son kararı verdi ve bu e, buradaki e, itirazları görüşmeyeceğini söyledi.
Hı hı.
Dolayısıyla artık ilk e, dereceye dönecek. E, New York'taki o mahkemeye gidecek. Mahkemede tekrar dava açılacak. Halkbank'ın Amerikan sistemini, SWIFT sistemini nasıl e, delerek Amerikan e, yaptırımlarını deldiği ve burada dolar kullanarak SWIFT sistemini nasıl istismar ettiği bu e, sistemi yönetenlerin, bunu e, biz göreceğiz. Tabii bu noktada e, çıkacak gene Reza Zarrab e, anlatmaya başlayacak. Yani çünkü bir numaralı e, tanık. Kendisi de zaten ilk duruşmada iki bin on yedide demişti ki ben dedi e, oradaki e, ilk sorgusunda bütün her şeyi anlatacağım. Yani hiçbir şekilde bundan sonra suç işlemeyeceğim. Her şeyi anlatacağım. Yani bütün elimde ne var ne yoksa vereceğim. Hani bu davanın şartlarından biri. Yani yalan söylediği ortaya çıkarsa e, Reza Zarrab'ın e, bu tanık koruma programından da çıkartılır ve dolayısıyla e, herhangi bir yalan söyleme e, cesaretini gösterir mi bilmiyorum ama her bildiğini zaten savcılıkla paylaşmıştı. İlk mahkemelerde biz şunu görmüştük. Reza Zarrab bazı konulara girmiş ancak savcı üzerine gitmemişti. Mesela e, Erdoğan konusuna girmemişti. Ondan sonra bazı konuları böyle özellikle e, çok hızlı geçmişti. Hani biraz da magazinel boyutlarına çok fazla e, konuşulacak konulara girmemişti. Sadece Halkbank'ın yöneticilerinin e, bu e, mevzudaki rolüne odaklanmıştı. E, ve dolayısıyla e, biraz da jürinin dikkatini dağıtmamak için yapmıştı o gün için. Çünkü o konu konuşulacaktı. Sonrasında yeni iddianame geldi. Şu andan itibaren yeni iddianame üzerinden, iki bin on dokuzda yazılan iddianame üzerinden e, mahkeme görülecek ve sonrasında tabii e, göreceğiz. Yani burada e, konuyu baştan belki anlattıracak. Belki Halk Bankası'nı kimlerin emriyle e, manipüle ettiklerini anlatacak Reza Zarrab. Nasıl o sisteme girdiğini anlatacak. Mesela şu var, ilk duruşmalarda Zarrab şunu söylemişti. Aslında Ziraat Bankası ve Vakıf Bank'ı da bu sisteme sokacaklardı. Hatta orada şunu dedi. Erdoğan bunu onayladı. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan onayladı. Yapın dedi. Ali Babacan, o zaman Başbakan tabii e, Erdoğan. E, Ali Babacan da bununla ilgili imzayı attı. Ancak sonrasında biz Ziraat Bankası ve Vakıf Bank'tan vazgeçip Halk Bankası'nda karar kılmıştık demişti. Ve bunu savcı üzerine gitmemişti. Belki bu davada açılacak. Çünkü e, yani bu tür konuların ne zaman e, artık yeni iddianameye dönüşeceği, bu konuların ne zaman dallanıp budaklanıp daha başka iddianamelere konu olacağı. Çünkü gizli belgeler de var henüz açıklanmayan, içinde ne olduğu bilinmeyen dosyada başka e, konular da var. Yani bunları artık bundan sonra takip edeceğiz. Şimdi New York Mahkemesi bu konuda uzman bir mahkeme. Çünkü e, bu biliyorsunuz e, ticari meselelerle ilgili bakan bir ihtisas mahkemesi burası. E, buradan e, duruşmaları takip edeceğiz. Duruşmalara bir günün verecek. O gün ardından Amerika'da duruşmalar böyle peşi peşine yapılıyor.
Hı hı.
Türkiye'deki gibi böyle işte üç ay sonra atma şeklinde değil. Böyle bir blok halinde çıkartıyorlar. Yani böyle yoğun bir gündemle artık e, gün vermesini bekleyeceğiz. Ona göre duruşmalarda e, Zarrab'ı yine elinde böyle bir maestro şefi gibi çıkıp e, hatta orada bayağı da çok detaylı anlattığı için jüriyi de çok e, iyi şeye almıştı. Yani e, kafaya almıştı diyeyim amiyane tabirle. E, izleyeceğiz yani orada e, neler anlatacak ben de merak ediyorum açıkçası.
Evet, Zarrab zaten çok yetenekli birisi. Yani bakanların çocuklarını nasıl tavladığını, onları işte herkese nasıl muamele edileceğine dair atasözü olarak bile tarihe geçecek cümleleri var. Yani az önce de söylediniz, yani mahkeme heyetini dahi etkilemeyi başarmış ama şu çok önemli, yalan söylediği kanaati oluştuğu anda tanıklıktan çıkarılacak ve olay onun için daha kötüye gitmiş olacak.
Evet.
O, o limitlerinde muhtemelen kalacak. Demek ki o zaman şöyle bir şey, hani önceki Hakan Atilla davası bir kişisel dava, kişi bir kişi üzerindeki bir davaydı. Burada bir kurum, bir kurum üzerinden yapılan işte e, belli yasakların delinmesi, Amerikan kanunlarının delinmesi, e, kurumsal anlamda delinmesi söz konusu ve e, tamamen Rıza Zarrab'ın performansıyla biz aslında karşı karşıya kalacağız. O e, ne anlatırsa, ne kadar anlatırsa mahkemede e, bu e, deliller arasına, e, dosya içerisine girmiş olacak ve artık o anlattıkça e, biz yeni şeyler, belki hafıza tazelemesi yapacağız. Belki mesaj göndermek istediği kişilere yönelik e, onların yani korkacağı türden şeyler olacak. Ne bileyim, hani birçok malzeme çıkacak gibi görünüyor. Ben bu şekilde anladım e, anlatımınızdan. E, birazcık da hafıza tazelesek, yani e, şöyle Fuat Bey, hani bu yıllardan beri konuşuluyor. on yedi Aralık hani herkesin dilindedir. E, hani unutulan neler vardı o Halkbank konusunda? Mesela hemen benim aklıma Halkbank deyince Süleyman Arslan'ın evinde banyo liflerinde, banyo lifleri içerisindeki işte İmam Hatip parası mesela geliyor aklıma.
Ayakkabı kutuları.
Yani mesela Reza bunları söyleyecek mi duruşmalarda, söyleyebilir mi? Başka neler anlatılabilir bu Halkbank davası içerisinde? Bir hafıza tazelemesi yapacak olursak e, aklınıza neler geliyor?
Yani şimdi aslında e, Reza Zarrab şunu dedi ilk mahkemede, yani Amerikan mahkemelerine orada e, çapraz sorgu olduğu sırada Amerikan mahkemelerine, yani devlet sistemine bilgi verdiğiniz tek kişi Hakan Atilla mı diye sormuşlardı orada. Hakan Atilla değil, başka kişiler hakkında da bilgi verdim dedi.
Hı hı.
Yani aslında elinde ne var ne yoksa dökmüş. Çünkü zaten Reza Zarrab hakkındaki ceza şu anda henüz e, askıda bekliyor. Yani ona da bir ceza çıkacak. Yani o şu anda tanık koruma programında falan olabilir ama neticede e, kaldığı cezaevine içeri e, içkisi, e, uyuşturucu e, kırk beş bin dolar rüşvet vererek içeri uyuşturucu ve içki sokmuş bir kişi. Yani e, bu suçlamalar var hakkında. Dolayısıyla çok da böyle kriminal bir tip. Yani orada alacağı cezaları hafifletmek adına maksimum e, işbirliğine gidebilir. Öncelikle bu bir tabii ki. E, diğer yandan tabii siz dediniz o banyo lifi, işte ayakkabı kutusu, bunlar e, işin magazin kısmıydı ama gerçekti. Yani e, baktığımızda e, Süleyman Aslan, şimdi siz İmam Hatip dediniz, benim aklıma da o yine Amerikan mahkemelerinde dinlettikleri tapelerden biri geldi. Türkiye'deki e, duruşmalarda, e, daha doğrusu Türkiye'deki o fezleke'de yer alan e, bu e, tapelerden biriydi bu. Mesela Reza Zarrab e, o duruşma salonunda dinlettiler bunlar hani e, Amerika'da. E, arıyor e, şeyi e, Süleyman Aslan'ı. Süleyman Aslan telefonu açıyor ve bir konu hakkında görüşüyorlar. Orada diyor ki ya namaz molası verdik, şimdi ben de onun için sen, sana geldim konuştum diyor. Namaz molasında rüşvet ve o işte yolsuzluk parasını konuşuyorlar. Yani böyle bu tip insanlar bunlar. Ya ben size söyleyeyim mesela e, şimdi hep söyleniyor yani bu para ne kadar para aldı. Mesela e, Süleyman Aslan e, aklanan paranın paradan binde üç ve dört arasında rüşvet alıyor mesela. Yani direkt rüşvet. Fezleke'ye göre, yani Türkiye'deki polislerin şu anda tutuklu olan Silivri cezaevinde onuncu yılını bitirmiş olan polislerin hazırladığı fezlekeye göre on beş defa rüşvet alıyor ve bunun on üçünün içerisindeki miktarı e, polis öğrenebiliyor. Bunu nereden öğreniyor? Eşi Fatma Aslan'la telefon görüşmelerinden öğreniyor Süleyman Aslan'ın. Eve paralar geldiği zaman kadın açıyor telefonu, paralar geldi diyor, şu kadar geldi, bu kadar gitti diye söylüyor. Mesela üç milyon euro, üç nokta dokuz milyon dolar, bir milyon lira. Bu normalde aldığı rüşvet bu. Fatma Aslan telefonda bunları söylediği için polis alıyor eline kağıdı kalemi, işte beş yüz geldi, üç yüz geldi falan hesaplayıp döküm yapıyor. E, normal şartlarda şunu da söylemek lazım. Fatma Aslan da şüpheliler arasında. Aslında tutuklanması o gün itibariyle e, normal olabilecek ve makul karşılanabilecek bir şeydi. Süleyman Aslan biliyorsunuz tutuklandı. Eşini tutuklamadı polis. Niye tutuklatma, daha doğrusu savcı? Celal Kara'ya gidiyorlar, diyorlar ki yani bu, bu ailenin, yani Fatma Aslan ve Süleyman Aslan'ın çocukları var. Evde bunlar yalnız kaldı. Anne baba gözaltında. Bunlardan en azından birini, yani e, eşi en azından adli kontrol verelim, gitsin evinde çocukların başında en azından bu gece kalsın diyorlar. Celal Kara kabul ediyor ve sonrasında onu tutuklu yargılamıyorlar. Aynı gece evine geri dönüyor kadın. Yani bu kadar mesela rüşvete aracı, yani her şeyden haberdar, sistem biliyor. Tutuklamıyorlar. Yani şu anki sisteme bakın. Yani insanları böyle yüzer yüzer gözaltına alan sistemden eskiden nasıl oluyordu bu işler? Yani bir insani bir yön vardı yine de bu kadar büyük yolsuzluklar, rüşvetten tutuklansa bile insanlar. Ee, ondan sonra bu e, Süleyman Aslan e, mesela şu çok ilginç. Yani ben tabii Halkbank özelinde konuştuğumuz için Süleyman Aslan'ı konuşuyorum. Onunla ilgili ilk başta tabii biraz korkuyor ve bu işe girmek istemiyor. Zafer Çağlayan ikna ediyor onu. Zafer Çağlayan bir belli miktar para alıyor. Zafer Çağlayan'a birinci mahkemede iki bin on yedide Zarrab dedi ki elli milyon civarında rüşvet verdim dedi. Hatta döküm yapmış. Demiş ki ben şuna şu kadar verdim, buna bu kadar verdim. Cash to jack, cash to yukarı falan diye notlar var ya, işte onun sebebi o kadar çok rüşvet vermiş ki Zarrab o dönemde. Ee, Süleyman, e, özür dilerim, Zafer Çağlayan'a verdiği rüşvetin kaydını karıştırmış, kime ne verdiğini bilemediği için o tarz böyle nahoşluklar olmasın diye kayıt tutmaya başlamış. Ve o kayıttan dolayı şu anda yani elinde liste var, elli milyon euro e, dolar civarında rüşvet verdiği biliniyor e, Zafer Çağlayan'a. Ee, Süleyman Aslan'a da Süleyman Aslan'a da bu sisteme sokabilmek için belli para veriyor. Aslan diyor ki Aslan diyor ki bunu tabii biz Amerika'daki mahkemelerde, duruşmalarda öğrendik. Aslında Türkiye'deki mahkemelerde öğrenmemiz lazımdı. Amerikan savcısı sorduğu için öğrendik. Ee, diyor ki şimdi diyor bu işe nasıl girdiniz diyor. Süleyman Aslan'a diyor ben diyor para şey yaptım diyor, böyle anlattım diyor. Aslan baktı diyor çok riskli dedi diyor. Bundan sonra hayatımı güvence altına almam lazım dedi diyor. Ve dolayısıyla savcı da soruyor yani ne demek istedi orada? Hani hayatını nasıl güvence altına almak istedi? Zarrab da cevap veriyor iki bin on yedide. Diyor ki benden diyor açıkça rüşvet istedi diyor. İşte dediğim gibi o bir tarife var. O tarifeye göre rüşvet alıyor ve bunu İmam Hatip'ti bilmem neydi işte şuraya buraya cami yaptırıyordum falan diye böyle manipüle ettiler. Sonra o paraları da yani bir kısmını <laughs> geri aldılar biliyorsunuz rüşvet paralarını. Yani özetle anlatmaya çalıştığım şey şu. Bunlar sistemi öyle bir e, kullanmışlar ki yani normalde kara para aklayan çetelerin ne bileyim böyle kriminal mafyanın vesairenin böyle e, yaptığı işi bunlar devlet sistemini kullanarak yapmışlar. Devleti kullandıkları için asıl sorun burada. Yani şu anda Türkiye devleti de maalesef töhmet altında ve bugün geldiğimiz noktada keşke bunu Türkiye'deki mahkemeler çözseydi. Bu konunun cezasını mahkemelerde Türk hakimler, Türk milleti adına alır kararları biliyorsunuz. Türk milleti adına alsaydı. Ama biz maalesef bu rezaleti şu anda Amerika'daki mahkemede dinleyeceğiz ve yani bir devlet kurumu, bir yani çalışanı olan, borsaya kote, sonrasında şubelere olan ve bankacılık sisteminde önemli bir yeri olan bir bankanın bu şekilde her gün haberlere konu olduğunu duyacağız. E, tabii ki burada hissesi olan elinde borsaya açık dediğim gibi e, yatırımcı da bundan belki çok çok zarar edecek. Maalesef bu e, gelinen nokta hoş değil yani nahoş.
Evet, e, anlıyorum ki e, yani kurumsal anlamda bir, e, yani devlet kurumunu kullanarak yapılan bir yolsuzluk var. Amerika olayın bu tarafında, hani o ora, ben burayla ilgileniyorum diyor.
Evet yani.
Fakat bu, bu kurumsal Amerikan kanunlarına yapılan, bu kurum üzerinden yapılan, sonuçta devlet kurumu olduğu için yapılan bütün e, yolsuzluklar, bütün e, artık suçlar, yani kriminal işlemler nelerse e, bunların hesabını Amerika tek tek soracak. E, herkesin de belki merak ettiği şu olacak Fuat Bey. Hani bu davanın süreci, bu süreç, bu davanın işleyişinde e, yani Türkiye'ye doğru uzanacak bir şey e, olur mu? Olma beklentisi var mı? E, yoksa her şey aslında e, Zarrab'ın neler anlatacağına ve savcının da bunun daha ötesini e, sorup sormayacağına mı bağlı?
Yani şimdi aslında konjonktüre bakmak lazım. Şimdi tabii burada çok kritik bir bilgi var. Hani her yerde bu haber de olmadı aslında. Ee, belki üzerinde de çok fazla haber yapılmadı. Ee, yani hani teknik konuları geçersek e, bu Amerika'da Amerika'nın baktığı neticede bir e, yani İran'ı hasım olarak görüyor şu anda. Hatta gitti Amerikan uçakları İran'daki nükleer tesisleri bombaladı ve bu e, sisteme Türkiye'de dahil oldu şu anda. Gitti dedi ki Amerika E, Türkiye'ye döndükten sonra Erdoğan ayağının tozuyla ilk e, bu İran Atom Enerjisi Kurumu'nun yetkilileri hakkında yaptırım ve işte onların mal varlıklarını Türkiye'de dondurma kararı aldı. Yani Türkiye'de aslında İran'a yönelik yaptırımlara bir anlamda katılmış oldu. Ama bu para İran'ın e, parası, ama şu var, e, mesela bir Gana'dan gelen bir altın meselesi var. O altın da uçakta bunlar işte Gana'dan bir altın dolu uçak geliyor. İşte İstanbul'da e, iniyor ve orada problem oluyor. Çünkü gümrük yetkilileri bunu uçurmak istemiyorlar.
Hı hı.
Diyorlar ki yani burada bir beyanlara aykırı bir şey var. Orada e, sisteme e, yanlış hatırlamıyorsam Egemen Bağış girip e, çözüyor. E, yani tam şimdi hatırlayamıyorum. Rıza, e, Zafer Çağlayan da olabilir. İkisinden biri bu işi çözüyor. Karşılığında para alıyor. Orada uçakta, şimdi geleceğim nokta şu. İki tane devrim muhafızları ajanı var. İran ajanı var. Yani bu e, sevkiyatlara, alışverişlere İran ajanları da, yani İran devletinin ajanları da buna aracılık ediyor. Yani orada en azından nezaret ediyor. Dolayısıyla İran devletinin e, tamamen bu e, istihbari operasyonunda da kullanılmış olabilir. İşte ne bileyim, bu Türkiye senelerce Suriye'de bu e, Esad rejimine karşı belli grupları destekledi. Esad rejimi nasıl ayakta kaldı? İran'ın gönderdiği paralarla ve elemanlarla, bu Kudüs ordusu gibi, e, Kudüs gücü gibi e, belli e, örgütler aracılığıyla, kendi devletine bağlı örgütler aracılığıyla oralara müdahale etti. Bu paraları Türkiye'nin akladığı, yani bu şekilde e, sistemin e, istismar edilerek, rüşvet yoluyla istismar edilerek akıtılan, İran'a gönderilen para bunlarda kullanılmış olabilir. Buralardan Türkiye'ye gelecek bir şey olabilir. Yani e, mesela bu iş ilk başta nerede patlıyor? Ahmadinejad'ın ilk e, sanıyorum iki bin on bir yılında çıkıp da işte bir ekonomik cihat ilan ettiği zamanlarda bunlar mektup yazıyorlar. Diyorlar ki biz bu cihata katılmak istiyoruz. Sizin paralarınızı getirip götürmek istiyoruz. İşte Zencani, işte Zarrab gibi tipler. Sonrasında e, bu parayı bavullarla e, Türkiye'den işte İran'a götürüyorlar. Nasıl götürüyorlar? Rusya üzerinden götürüyorlar. Dubai'den, Türkiye'den getiriyorlar. E, İlk başta mesela Ruslar keşfediyor bunu. Diyorlar ki ya böyle çok büyük bir kara para var, dönüyor burada. E, Türk polisinin de biraz bundan haberi oluyor. Yani böyle haber oluyor. Şimdi orada e, tabii bu uluslararası sistemi de böyle bu şekilde kara para trafiğinin döndüğünü e, anlatmaya çalışıyorum. E, bu sistemde yer alan kişiler de tabii ki bundan sonra e, belki daha çok netleşecek isimleri. Zarrab'ın anlatacağı bazı kişiler, bilmiyoruz, Türkiye'deki bu kişilerden bazıları yaptırım listesine girebilir yine. E, ve bu paraları mesela orada yine ilginç bir şey, Zarrab'a diyorlar ki işte bir yardımcısıyla konuşuyor, işte şuna şu rüşvet, buna bir rüşvet, hep telefonla konuşuyor. Diyor ki ya çok para veriyoruz diyor. Ya diyor Zarrab, önemli değil diyor. Ya Rusya'ya giden paralardan bir kalemde işte bilmem kaç milyon dolar yakalattık. İşte bavulla göndermek sistemi böyle yürütüyorlar, bavulla göndererek. Zahmetli yani, hem de riskli. Şimdi diyor biz Halkbank'ı diyor kafaladık. Oraya verdiğimiz rüşvet de e, şey değil. Çünkü biz bir seferde Rusya'dan bavulla götürdüğümüz paradan kaç para yakalattık. Buradan diyor çok rahat böyle bir tuşla milyon dolarları tak gönderiyoruz. Ve bu devlet de bu işin içinde çok rahatladık kafamızı. Yani verdiğimiz paranın gözünün yaşına bakma yani, ver diyor, hiç şey yapma diyor. Ki bir de orada şeyi de söylüyor.
Süleyman Aslan diyor. Ne zaman konuşsam diyor benden rüşvet istiyor diyor. Ya ne zaman bir telefonla işim düşse rüşvet istiyor. Bu sefer diyor Photoshop'la hallet, onun imzası varmış gibi yap. Bu sefer yanına gitmeyeyim diyor. Sonra başka yerde diyor ki ya aslında yaptığı işi de diyor çok ucuza yapıyor aslında. Çok çok büyük bir para alması lazımdı. Ufak bir paraya şey oldu. Sadece e, rüşvet trafiğini yönetmek zor geldiği için hani Zarrab orada şey yapıyor. Yoksa miktara bağlı değil yani. Miktarda sıkıntı yok. Verdiği para zaten küçük yani Süleyman Aslan'ın yaptığı işe bakarak e, verdiği para çok çok küçük.
Evet.
E, ve yani hani bu sistem dediğim gibi biraz böyle masaya yatırılacak, açılacak. Aslında Türkiye'de bunun e, böyle iyice masaya yatırılıp bu konunun enine boyuna tartışılması, yani mahkemede tartışılması gerekiyordu. E, Reza Zarrab'ın yani bütün trafiği Türk mahkemelerinde anlatması gerekiyordu ki biz Türkiye'deki kimlere bunun e, değdiğini, kimler bundan nemalandı, kimin cebine kaç para girdi tek tek öğrenelim. Aslında şu an Amerika'daki mahkeme bununla büyük oranda ilgilenmeyecek ve bunun uluslararası boyutuna bakacak maalesef. Yani yine bazıları rüşvet alıp da e, hayatına sürmeye, sefa sürmeye devam edecek. Tabii şunu da siz sormadan söyleyeyim ben. E, Türkiye'de bununla ilgili e, Zarrab'la bir ilişki ve e, irtibatını sürdürüyor benim gördüğüm kadarıyla. Yeni evlendi biliyorsunuz bir milli yüzücü bir e, hanımefendiyle.
Evet, evet.
E, yani burada arkada şimdi tabii Zarrab yalan söylemeyeceğim dedi ama e, yani her şeyi de anlatmak zorunda değil. E, bu noktalarda Türkiye ile bir irtibat olduğu kesin görünüyor. Çünkü üç gün üç gece süren düğüne de Türkiye'den büyük katılım oldu. İbrahim Tatlıses gibi yani bu sarayın çok sevdiği sanatçılar da gitti yani. Neticede orada bir irtibat ve bir bir şey var. Orayı bilmiyorum yani nedir şu anda durum.
Erdoğan'ın danışmanlarından birinin de gittiği söyleniyor düğüne ki zaten Zarrab gibi hani az önce e, anlattınız ya, işte o, o trafiği yöneten hem bir taraftan e, olayın gerçekten tüccar bir kafasıyla e, hem bir taraftan hani daha ne kadar az verirsem iyi ama bir taraftan da herkesin e, trafiğini çok iyi ayarlayabilen, ona şarlatan demişlerdi.
Evet.
Ben o şarlatan kelimesini çok yakıştırıyorum e, kendisine. E, yani Türk devletiyle de bu şekilde bir irtibat içinde olması, hükümetle en azından hükümet yetkilileriyle e, bunun dokunacağı taraflarla irtibatta olması kaçınılmaz ve akıllıca gözüküyor. E, aslında olayın biraz isterseniz yayınızda, yayını da bu şekilde kapatmış olalım, son sözünüzü alacağım. Ama şöyle bir şey gözüküyor ki e, yani aile içinde halledemediği bir mevzuyu e, mahallenin bütün e, tüm mahalleye e, hani böyle saçılmış, ortaya saçılmış ve rezil olmuş bir durumla karşı karşıya kalabiliriz. E, ilgili ilgisiz mahkemede anlatılacak e, konularla ilgili olarak.
Evet.
E, son sözünüzü alayım Fuat Bey, arkasından yayınımızı tamamlayalım.
Evet. Yani aslında çok konuşulacak konu var ama dediğiniz gibi yani böyle hani burada iktifa edelim. Orada e, şu önemli. Reza Zarrab'a iki bin on yedideki mahkemede e, sormuşlardı.
Türkiye'deki duruşmalardan nasıl kurtuldunuz? Yani nasıl bu dosyayı kapattırdınız? O da dedi ki rüşvet verdim dedi yani. Çok rahat bir şekilde rüşvet verdim, para verdim dedi. Yani kime verdi mesela? Hulusi Pur'a mı verdi, İslam Çiçek'e mi verdi, Ekrem Aydıner'e mi verdi? Bunlar savcı ve hakimler yani tahliye eden, tahliye işte e, tutukluluğa itirazı e, şey yapan, e, e, yani tutuklu kalmasından bu kişileri kurtaran, sonrasında dosyaya takipsizlik veren bunlar ya Yargıtay üyesi ya başsavcı ya böyle çok önemli noktalara geldiler. Yani şu anda Türk yargısının da geldiği noktayı gitsinler on yedi Aralık sürecine baksınlar şu anda merak edenler. Yani bu efendim bize bir sulh ceza hakimi geliyor işte hepimizi tutukladı işte bir e, algı operasyonu yapıyorlar. Bizi işte bizim belediye başkanımız içeride bununla ilgili iddianame önceden e, etrafta saçılıyor falan. Ya bunlar hep bizim bildiğimiz şeyler. O dönemde stajını yaptılar bu işin. Şu anda ustalık dönemindeler. Yani şu anda geldik artık ustalık dönemini yaşıyor bu yargı. Yani bu soruşturmalardan nasıl göz göre göre böyle rüşvetçiler kurtarılır? Nasıl e, böyle bu soruşturmanın masum insanlarına zulmedilir? on senedir yani o polisler, o hakimler, savcılar on seneye geçti ya. iki bin on dört yılı Temmuz ayında girdiler. Şu an iki bin yirmi altıya girmek üzereyiz. on bir yıldır hapis yatıyorlar. Bunlarla ilgili atılan bir adım yok. Bunu artık bence tartışması lazım Türkiye'nin. Şimdi e, yani baktığımızda Erdoğan ne diyor e, C H P'lilere şu anda? İçinizdeki rüşvetçileri temizleyin ha, işte o e, belediyelerin içeriden adamları çıkartın ha falan diye böyle üst perdeden konuşuyor. Şu anda C H P'liler dönsünler, hesabını sormazsanız işte böyle döner size bir de diş kirasını isterler. Ondan sonra size bir de bunu e, hesap verin falan derler. Yani böyle üst seviyeden nasihat dinlemek zorunda kalırlar Türkiye'deki bu muhalif siyasetçiler. Bence biraz o konuya dikkat etsinler. Bu tam Halkbank davası gündemdeyken gidip de böyle üst perdeden işte kenardan durup da böyle ya şu oluyormuş bu oluyormuş değil. Muhataplarına sorsunlar. Yaşıyor şu anda Yakup Saygılı. Az önce anlattığım soruşturmayı yapan polisler şu anda Silivri'de. Yani her gittiklerinde İmamoğlu'nu ziyarete gittiklerinde Silivri'ye yan taraftaki koğuşlarda bir uğrasınlar. Oradan da alacakları bilgileri gelip rahat rahat kullanabilirler. O insanların da can güvenliğini en azından sağlamış olurlar. Biliriz ki muhalefet en azından oradaki tutuklu polislere sahip çıkıyor. Evet, yani bunda da bitirmiş olayım.
Evet, evet. Evet, önemli bir mesaj da olmuş oldu muhalefete yönelik ki e, yani görmezden gelmeyi tercih ettikleri ama aslında farkında oldukları bir durumu siz bir kez daha gündeme getirmiş oldunuz. Değerli izleyiciler, hani şimdi burada biz Amerika'daki bir davayı konuşuyoruz ama şunu hepimizin aklında tutması gerekiyor ki e, bu Halkbank davasında konuşulan, işte Fuat Bey'in yayın boyunca anlattığı e, yüzdelikler, e, rüşvetler, hepsi e, sizin e, refah payınızdan e, çalınan paralar. Çünkü bu paralar e, devletin kasasında kalmış olsaydı bunlar size refah payı olarak dönecekti. Milli gelirinizin yükselmesi olarak e, dönecekti, hizmet olarak dönecekti. Bugün e, ne kadar toplum ne kadar fakirleşmiş e, son on yıl içerisinde, son birkaç, son bir döneme baktığımız zaman hani bir O trend gözüküyor ortada. İşte aslında bütün bu kayıpların, bu refah kaybının, bu bozuklukların sebebi adalet terazisinin bozuk, bozulmuş olması ve gelir dağılımının işte çalanların yanına kar kalmış ve hayatlarını yaşıyor olarak hiç onlardan bir kayıp yaşamadan sürdürüyor, neşelerini sürdürüyor olması. Bir parantezde ben açayım, Fuat Bey'in söylediğini ilave edeyim. İşte o o dönemki o davaları kapatanlar hem maddi hem konum olarak, makam olarak doğru yükseltildi, yükseltildi. Hem de bugün e, Ümitköy'de, efendim Çekmeköy'de ya da işte Gölbaşı taraflarında e, milyon dolarlık e, villalarda yaşıyorlar o e, yargı mensupları. Hani buradan siz e, anlayacağınız şeyi anlayın diyorum ve e, yayını burada kapatıyorum. Bir başka yayında görüşmek üzere. E, hoşça kalın.
Hoşçakalın.